Evet, tekrar hoş geldiniz. Hazırız değil mi? Çünkü Unilever İnsan Kaynakları Direktörü Sayın Başak Erzi ile birlikteyiz. Ya, çok da güzel bir konu konuşacağız. Ben hemen tam olarak üst başlığı sizle paylaşmak istiyorum. Çalışan bağlılığı için işin geleceği konsepti içine dahil etme trendinin değerlendirmesi. Ne dedim ben? Ne dedim lütfen söyleyin.
Çok güzel bir şey söylediniz aslında. <laughs> Dediniz ki çalışan bağlılığını garantilemek için ve arttırmak için işimizin geleceğini nasıl tanımlayalım da bunu yapalım. Gelecek neler gösterecek bize dediniz aslında.
İşte böyle, böylece nefis bir giriş yaptık. Şimdi bu girişin ardından sabahtan beri konuşuyoruz ama o kadar güzel fikirler geliyor ki ben de buraya habire not alıyorum. Haberiniz olsun, yazacağım. Yani söyledikleriniz
Çok ilham verici bir gün olmuştur bugün sizin için.
oldu, çok çok geliştim öyle söyleyeyim. Şimdi bu biz diyoruz ki yetenek krizi, yetenek kıtlığı, yetenek azlığı, ne derseniz deyin, nasıl tanımlarsanız tanımlayın. Siz de bu konuda ne düşünüyorsunuz? Duymak için sabırsızlanıyorum.
Yetenek krizi işte hani demişiz ya upcoming storm diye.
Hı hı, hı hı.
Aslında biz bence bu fırtınanın tam gözündeyiz şu anda. Bu geldi bile, bu bizimle beraber, biz bunu şu anda yaşıyoruz. Uzunca bir zamandır da Unilever'in çok gündeminde olan bir konu bu aslında.
Hı hı.
Yeni bir şey değil bizim için. Biz bunu tanımlamayı geçen sene bitirdik. Çok güzel araştırmalarımızı yaptık. Çok farklı işte Korn Ferry araştırmaları olsun, farklı farklı işte Boston Consulting Group araştırmaları olsun.
Hı hı.
Birçok araştırmanın bize verdiği globalde neler oluyor?
Hı hı.
Başka firmalar buna nasıl reaksiyon gösteriyorlar? Bunların hepsine baktık. Sonra da kendi içimize döndük. Ve başladık çalışanımızı dinlemeye. Çalışanımızın verileriyle hareket etmeye. Özellikle pandemi sonrasındaki dünyada çalışan beklentileri nereye evriliyor? Ve bunu Unilever çalışanının gözünden dinlemeye başladık.
Hı hı.
Dolayısıyla da şunu gördük aslında. Evet, bir yetenek krizi var. Bu artmaya da devam edecek bu arada.
Hı hı.
Özellikle bu Korn Ferry'nin çok yakın bir zamanda yayınladığı ve bütün insan kaynakları profesyonellerinin hızla okuyup hatimleyip bir an önce aksiyona geçmeleri için onları ivmelendiren araştırma diyor ki aslına bakarsanız 2022'den sonra da çalışanların %31'i aslında işlerinden ayrılmayı düşünüyorlar hala.
Şimdi
Ben bunları yazıyorum. Önemli bunlar çünkü. Evet.
buna baktığımız zaman şimdi neden böyle bir şey var? Yani neden bu yetenek krizini yaşıyoruz? Çünkü beklentilerimiz değişti. Artık hayat değişti. Yani sadece yetenek krizi yaşamıyoruz da biz bakarsınız. Tedarik zincirinde de krizlerimiz var. Mevsimler değişiyor, mevsimler birbirine giriyor. Hani tedarik zincirindeki yaşanan ya da ham maddede yaşanan sıkıntılar, hele Türkiye gibi bir ülkede sosyoekonomik durumunda şartlarını göz önünde bulundurursanız aslında birbirini zincir olarak etkileyen bir krizden de bahsediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz çalışan nezdinde baktığımız zaman çalışanın zaman istediğini anlıyoruz. Zaman istiyoruz. Yani hepimiz artık birazcık daha kendimize, değerlerimize, ailemize, sağlığımıza, esenliğimize, zihinsel sağlığımıza, bedensel sağlığımıza zaman ayırmak istiyoruz. Amaçlarımızı, tutkularımızı daha iyi keşfettik, odaklandık. Odaklanınca anlam aramaya başladık yaptığımız işlerde. Bu anlam bizi yaptığımız işi sorgulamaya götürdü. Ben gerçekten ne için çalışıyorum? Ne yapıyorum ben? Ne üretiyorum? Nereye sonuç veriyorum? Bütün bunlara da baktığımız zaman çalışanlarımız artık daha esnek, daha opsiyonları olan, seçme şansları olan bir dünyada hareket etmek istiyorlar. Bu globaldeki trendlerde de böyle görüyoruz bunu. Biz Unilever'i dinlediğimiz zaman da çok benzer sonuçlarla karşılaştık.
Valla çok güzel bir giriş yaptınız. Çok da anlaşılır bir şekilde paylaştınız. Teşekkür ederiz. Bunun pandemiyle alakası yok değil mi? Bunu zaten bekliyorduk, geliyordu.
Evet.
Belki hızlandırdı mı pandemi bunu? Nasıl yorumluyorsunuz?
Bence pandemi şöyle bir şey yaptı. Bize şunu gösterdi. Artık güç çalışanda. Eskiden işverendeydi.
Süper.
Yani biz karar veriyorduk. Ne yapılacağını, ne programları yapılacağını, nasıl kariyerleri yönetileceğine, hangi eğitimler alacaklarına. Şimdi artık çalışan bizi yönlendiriyor. Diyor ki güç bende. Yani benim isteklerimi dinleyeceksiniz ve benim isteklerime göre eğer aksiyonlarınızı almazsanız benim bağlılığım düşüyor.
Müthiş.
Benim bağlılığım düşünce opsiyonlarım artıyor. Opsiyonlarım artınca da ben bu opsiyonlara doğru evriliyorum. Ha, bunu yaparken de illa başka bir şirkete geçiyorum demiyor bu arada.
Hı hı, hı hı.
Kendi işimi kuracağım diyor mesela yeni yetenek.
Hı hı.
Startuplara özeniyorlar. Dolayısıyla biraz aslında kariyer break dediğimiz bizim, yani kariyerlerinde eğer bir başlangıç yaptılarsa halihazırda böyle bir ara verip bir yurt dışı görüp, yurt dışına gidip biraz eğitimlerini tamamlayıp kendi kişisel gelişimlerine odaklanıp belki ondan sonra ne yapacaklarına bakmak istiyorlar. Mesela size şundan bahsedeyim. Biz çok sevdiğimiz bir araştırma var. Universum'un INSEAD'la birlikte yaptığı bir araştırma bu.
Hı hı.
Bu araştırmanın sonuçlarında artık bu geleceğin işini tanımlamak için yaşa, cinsiyete ve kişilerin bulundukları aslında coğrafi durumlara da bakmışlar.
Hı hı.
Ve buradaki sonuçlarda şunu çok net gördük. %40'ı mesela Yeni yeteneklerin aslında geleceğin işini tanımlarken diyor ki ben diyor birliktelik arıyorum. Yani biz mesela şirketler olarak hibrit çalışma ortamını ya da evden çalışma, uzaktan çalışmayı acaba ofisten çalışmaya döndürmeli miyiz diye konuşurken genç yetenek aslında bize söylüyor.
Hı hı.
Ben diyor birliktelik istiyorum. Benim işim aslında yaptığım şey ve ofis dediğimiz yer ya da işin yapıldığı yer dolayısıyla bağımsız bu konudan ama ben birliktelik istiyorum diyor. Mesela biz bunu anladığımız anda hemen kendi çalışanımıza sorduk. Dedik ki siz geleceğin iş modelini nasıl tanımlıyorsunuz?
Hı hı. Hı hı.
Siz ne istiyorsunuz? Bizim çalışanlarımız da bize çok net bir şekilde dediler ki %66 oranında biz hibrit çalışmak istiyoruz. Ve %31 oranında da çalışanlar Unilever'in dediler ki biz de ofisten çalışmak istiyoruz. Şimdi bu sonuçlara baktığımız zaman biz dedik ki acaba hibrit çalışmak isteyenler ne kadar ofise gelmek istiyorlar?
Güzel, gayet güzel.
Buna baktığımız zaman da gördük ki aslında %70'i haftada 1-2 gün gelmek istiyor.
Hı hı.
Sonra merak ettik, dedik ki acaba bu %70'in içerisinde kimler var? Şimdi baktığımız zaman Unilever'e son dönemdeki işe giren, özellikle pandemide işe giren çalışanlarımız gelmek istiyor. Çünkü baktığınız zaman kültürü yaşamak istiyor, bizi tanımak istiyor, yüz yüze görüşmek istiyor, kendini ifade etmek istiyor. Yöneticisiyle, ekibiyle bir bağ kurmak istiyor. Ya da çok enteresan gelmeyecek aslında bir şey söyleyeyim size. Özellikle genç çocuklu ebeveynlerimiz gelmek istiyor. Mesela pandeminin başında düşünürseniz çok güzel bir şeydi bu. Yani ben bir anneyim, küçük küçük çocuğum var ve evden çalışabiliyorum.
Hı hı.
Muhteşem bir şey. Ama aslında Boston Consulting Group'un bir araştırması var. Bakmışlar, demişler ki yani bu 2020'de çok güzeldi.
Hı hı.
Ama biz 2021'e girdiğimiz zaman bakıldığı zaman %60 oranında artmış ev yükü. Yani çocuklarının eğitimine ve bakımına destek alamadıkları için, çünkü ne oldu?
Tabii.
Okullar kapandı.
Hı hı.
Bakıcılar yok oldu. Dolayısıyla da iş ebeveynlere düştü aslında. Şimdi böyle baktığımız zaman bir de bakıyoruz kadının ortalama harcadığı saat ev işi ve çocuklara 15 saat daha fazla erkeklere göre. Bu böyle olunca biz günün sonunda çalışanlardan şöyle bir şey duyduk. Biz yorulduk. Yani bizi ofise alın.
Gelelim de işe dinlenelim biraz ya.
<laughs> Aynen öyle. Yani biz ofisimizi özledik mesajları geldi. Şimdi o yüzden ben şunu demeye çalışıyorum size biraz da.
Hı hı.
Aslında bir tek tip çözüm hiç herkese uyacak diye bir şey yok.
Evet, zaten yüzdeleriniz çok güzel ama işte o yüzdelerin derinine daldıkça aslında nedenleri buluyoruz. O nedenlere bakınca da aslında çözümlerin birden fazla olabileceğini görüyoruz. İşiniz zor. Çünkü bir yandan da yetenekleri elde tutma gibi büyük bir çabamız var.
Birazcık daha neler yaptığınızı anlatabilir misiniz? Çünkü aslında sistemi kurduk, araştırmalardan bahsettik, çalışanların isteklerini gördük, net bir şekilde anlattınız. Peki buna verdiğiniz tepki ne oldu?
Evet.
Alabildiler mi isteklerini?
Tanımlamalar bitti. İş aksiyona geldi.
Evet, aynen öyle. Hmm.
Dolayısıyla biz dedik ki biz her şeyden önce bir geleceğin işini tanımlayalım.
Evet.
Sonra geleceğin iş gücünü tanımlayalım. Geleceğin iş yerini tanımlayalım. Bu ofiste olabilir, evde olabilir, herhangi bir, burası mesela şahane bir yer mesela düşünürseniz.
Hı hı. Evet, ben de aynı şeyi düşünüyorum sabahtan beri.
Her yer olabilir. Yani işin nerede yapıldığı yeri tanımlayalım ve 3 şapkalı böyle bir model geliştirdik.
Süper.
Bu modelin altına da bizim işte bunu pekiştiren unsurlar dediğimiz ve özellikle Unilever'de biz obsesif olarak çalışanların, yani gerçekten obsesif olarak büyük bir tutkuyla çalışanların iş hayatlarıyla özel hayatları arasındaki dengeyi kurabilmelerini sağlayabilmek için zamanlarını, işte geçirdikleri zamanlarını ne kadar yoğun geçiriyorlar onu ölçüyoruz. Özellikle uzaktan çalışma sırasında teknolojiyi çok iyi kullanabildiğimiz için çok sağlam veriler var elimizde. Yani sabah kaçta başlıyoruz, ne kadar sürüyor, ne kadar çok toplantı yapıyoruz, kendimize zaman ayırabiliyor muyuz, odaklanabiliyor muyuz? Akşam bilgisayarı kapattıktan sonra hayatımız devam ediyor mu? İş hayatımız, yoksa şöyle bir derin nefes alıp kendimize odaklanabiliyor muyuz? Hafta sonu çalışıyor muyuz, çalışmıyor muyuz? Hani daha doğrusu hafta sonu demeyeyim çünkü herkesin illa hafta sonu yok, dinlenme günlerinde diyelim.
Hı hı.
Dolayısıyla bunların bütün verilerini toplayıp gerçekten obsesif olarak her ay bunlara bakıyoruz ve eğer bir şey kontrolden çıkıyorsa hemen aksiyona alıyoruz. Bununla ilgili mesela toplantı saatlerini kısaltıyoruz. Diyoruz ki arkadaşlar artık bir saatlik toplantı yapmayacağız, 40 dakikalık toplantılar yapacağız. Sistemlerimizi kuruyoruz, sistemler sizi mola vermeye zorluyor. Ya da diyoruz ki biraz akşam toplantılar bittikten sonraki aramalar artmış, hadi bakalım aksiyonlar kuruyoruz. Bu aksiyonlara göre hiç kimsenin birbirini aramama sözü veriyoruz. Aramıyoruz biz. E-mail sayılarına bakıyoruz, e-mailleri azaltmaya başlıyoruz.
Çok iyi.
Dolayısıyla hani bu gibi pekiştirenler dediğim aksiyonlardan bir tanesi çalışan esenliğine ve sağlığına, özellikle zihinsel sağlığına verdiğimiz önem.
Hı hı. Evet, ilk zaten söylediğiniz en bence önemli, kendine zaman ayırmayı daha çok isteyen bir moda geçtiğimize göre zamanımızı uyaranlar <laughs> ne yapıyor? Bozuyor. O zaman diyorsunuz ki çok toplanma, daha doğrusu toplan, verimli toplan diyorsunuz aslında. Cevap vereceğin aramaların hepsi acil olmayabilir, ancak acillerine cevap ver.
Çalışma saati sonrasında. Bir de yani bu e-mailler ne olacak? Herkes herkese yolluyor. Bence ona da bir aksiyon almışsınızdır siz.
Evet, aldık.
Yani zorunlu olmadıkça bu e-maili atma bu adama diye.
Doğru, veriler her şeyi gösteriyor aslında. Yani verilerde mesela en çok ne kadar ekran başında kaldığımızı görebiliyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla hangi fonksiyonların hangi dönemlerde en çok aslında ekran başından ayrılamadığını görüyoruz.
Süper.
Verilerle konuştuğunuz zaman, bir de çalışanı sürekli dinlediğiniz zaman bu gerçekten çok etki ediyor aksiyonlarınıza.
Peki bu bence müthiş uygulamalar çok net sonuç verdi mi? Yani herkes şunu demeye başladı, herkes olmasa bile büyük bir çoğunluk şunu demeye başladı mı? Ya gerçekten iyi ki şöyle yapmaya başlamışız, iyi ki bunu yapmaya başlamışız gibi.
Evet, verdi ve biz bunu gene verilerle takip ediyoruz.
Süper.
Çünkü çalışanların söylediklerini dinliyoruz elbette. Siz mesela biliyor musunuz, Unilever her hafta binlerce kişiyle beraber toplantı yapıyor. Pandemi başladığından beri hiç vazgeçmedik. Her hafta dinliyoruz. Her hafta bir platform üzerinden çalışanlarımızın görüşlerini ve sorularını alıyoruz.
Müthiş.
Ve oradaki memnun oldukları, olmadıkları her şeyi dinleyip memnun olmadıkları konularla ilgili de aksiyon alıyoruz. O yüzden bizim sürekli bir you said we did, siz söylediniz biz yaptınız aksiyonlarımız var. Ne demişler? Biz ne yapmışız? Olmuş mu? Olmamış mı? Daha iyisini yapalım. Yani bu dinleme konusu gerçekten çok önemli. Çünkü aslına bakarsanız biz çalışanı dinlediğimiz için biraz da bu Future of Work'ü, yani bu işin geleceğini tanımlayabildik diyebilirim.
Evet, o işin geleceğiyle ilgili birkaç konuşmamız gereken, yani üç bacağı var biz aslında. Birazcık bir tanesinden bahsettik. Mesela yeri konuşmadık. Onunla ilgili de söyleyecekleriniz vardır.
Evet.
Ama you said it, we did it. Çok güzelmiş. Rahatça söyleyebiliyorlar mı? Açık ortam değil mi?
Söyleyebiliyorlar. Açık ortam, evet.
<laughs> Yani açık ortamdan kastım söyleyip de ondan sonra herhangi bir şey olmuyor.
Anonim de dinliyoruz.
Oo, çok güzel.
Dolayısıyla hani hiç kimsenin biz aslında kimin söylediğiyle ilgilenmekten çok ne söylediğiyle ilgilendiğimiz için.
Müthiş, çok güzel. Biliyorsunuz bunlar bazı ön yargıları kırmak zor olabilir. Belli ki kurum kültürünüzde bu var, açık iletişim var. Büyük de mutluluk veriyordur zaten çalışanlarınıza. Peki devam edelim. Geleceğin işi, yani onları bir tanımlayalım ne olur.
İşini tanımlayayım biraz. Şimdi geleceğin işinde dijital dönüşümü çok takip ettiğimizi söyleyebilirim.
Hı hı.
Yani baktığımız zaman büyüme hep aslında dijitalleşmeden geçiyor. Yani datayı merkezine alıp data ile karar verme, bu datadan yola çıkan bilgileri aksiyona geçirme ve bizim yaptığımız bütün işlerin dijitalleşmesi, otomasyonu hayatımıza geçirme fabrikalarda mesela ya da Verimliliği arttırmak için ya da operasyonel başarıyı arttırmak için, hızı arttırmak için hangi dönüşümlerden geçeceğiz?
Hı hı. Hı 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 hı. Hı hı.
Bu bizim 2019'dan beri bir yolculuğumuz ve oldukça da heyecan duyduğumuz bir yolculuk.
Müthiş.
Şimdi işimizin dijitalleştiği noktada bizim mesela distribüsyon ticaretinin dijitalleşme projemiz var, Sipariş Direkt gibi ya da direkt tüketiciye ulaştığımız Unishop gibi yeni kanallarımız var.
Hı hı.
Bütün bu kanalları düşünürseniz biz bu kanallarda baktık. Özellikle de bildiğimiz organizasyon modellerinin dışına çıkarak çevik yönetimi, çevik çalışma modelini hayatımıza geçirerek birkaç şeyi aynı anda başarabildiğimizi gördük.
Hı hı.
Bir tanesi hız, akışkanlık, manevra kabiliyeti.
Hı hı.
Yani çok hızlı bir şekilde devam edebilme, kesme, işlemeyeni değiştirip başarıya dönüştürme.
Hı hı.
Ve bizim çalışanlarımız nezdinde bağlayıcılığı gene arttıran, ki örneklendireceğim şimdi size gene rakamla.
Lütfen.
Bağlayıcılığı en çok arttıran da biz dedik ki artık çalışanlarımızın kariyer hikayelerini yaratırken biz role göre değil, beceriye göre o kariyer hikayelerini yaratalım ve becerilerini arttırabilecekleri işlerde ve projelerde onlara özgürlük verelim. Özgürlük, esneklik ve opsiyon. Yani opsiyon verdiğimiz zaman bu becerileri geliştir ve kendi kariyerini kendin dizayn et. Gel biz de sana bunu yaparken gerekli bütün araçları, gereçleri ve yönlendirmeyi verelim dediğimiz zaman çalışanların kariyerlerine bakış ve algıları değişmeye başladı. Ve role odaklanmaktan ziyade hangi çevik ekiplerin bir parçası olurum, hangi projelerde çalışırım ve hangi becerileri kazanırımla ilgilenmeye başladılar.
Müthiş.
Bununla ilgili yaptığımız pilotlarda özellikle bir gruba çok odaklanarak o pilotun verimliliğini ölçmeye çalıştık.
Hı hı.
Ve inanın çalışan işten ayrılmalarını %17'den %4'e düşürmeye başardık.
Oo.
Dolayısıyla yani biz gördük ki bu işliyor. Deniyoruz, yapıyoruz, işliyor. İşlemeyeni bırakıyoruz, gene dinliyoruz, gene yeniliyoruz, gene devam ediyoruz. Hep bu yöntemle, yani Scrum mantığıyla ilerlediğimiz noktada bizim çalışanımızın bağlılığının arttığı, becerilerinin daha hızlı geliştiği ve bunun da direkt iş sonuçlarına yansıdığını hızla gördük.
Evet, çok kavram olarak müthiş etkileyici bir kavram. Eminim dinleyenler de bak evet ne kadar iyi bir fikir demiştir. Kendi kariyerini kendin tasarla. Biz sana her imkanı vereceğiz. Yeter ki becerini geliştir. Yeter ki o konuya eğil. Yani hiçbir zaman sınırlarında değilsin. Çünkü sınırların sürekli gelişebilir. Valla çok heyecan verici.
Ben böyle konuşunca bu beyaz yaka gibi geliyor kulağa aslında ama bu fabrikalarımız için de geçerli mesela. Fabrikaların dijitalleştiği, otomasyona dönüştüğü bir noktada fabrikadaki çalışanlarımızın da bu konudaki becerilerini geliştirmek için çok yoğun programlarımız var mesela. Hani genelde hep böyle konuşurken beyaz yaka algılamıyor.
Aslında ben hiç öyle algılamamıştım ama iyi ettiniz.
Algılamadınız.
Bence onu da duyalım.
Çünkü belli ki orada da bazı rakamlar gelecek.
Evet, <laughs> geçen sene bu konuda da çok güzel çalışmalara başladık.
<laughs> Alışkanlığınız var. Evet. Hı hı.
Bir iş ortağı edindik kendimizi ve onunla birlikte fabrika çalışanlarımızı dinledik.
Hı hı.
Ve korkularını anlamaya çalıştık. Nelerden endişeleniyorlar? Çağın gerisinde kalmaktan korkuyorlar mesela. Dijitalleşmenin kendi pozisyonları, teknikerlerin olsun, operatörlerin olsun kendi rolleri üzerindeki etkilerinle ilgili endişeleri var mı diye baktık.
Hı hı.
Ve bu endişelerin olduğunu gördüğümüz andan itibaren onların becerilerini de daha fazla nasıl geliştiririz ve onları geleceğe nasıl hazırlarız diye de programlarımıza, fabrikalarımızda başladık.
Evet, oradan da çok olumlu geri dönüş aldığınıza eminim.
Halen devam eden bir proje.
Hı hı.
Her çeyrek takip ediyoruz. Heyecanla sonuçlarını bekliyoruz.
Evet, evet, endişenin olması normal ama yani belirsizliğin olduğu her yerde endişe vardır. İnsanın doğası budur. Aslında bütün çalışmalarınızda şunu görüyorsunuz: endişe edeceğine çalış. <laughs> Yani endişe edeceğine becerini geliştir. Çünkü belirsizliği en aza indirecek olan senin çabalarındır. Bu yükü aldı sizin o güzel çalışanlarınız ve devam ediyorlar. Peki bu şahane ve gördüğünüz gibi benim büyük mutlulukla not aldığım konular dışında böyle toparlama adına söylemek istediğiniz, herkesin aklında kalsın, bak bu dediğimi de unutmayın diyeceğiniz bir şeyler var mı?
Var aslında. Bu dedik ya, bu fırtına, bu yetenek krizi hepimizin krizi.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla biz artık çok alışılagelmiş metotların dışına çıkmak zorundayız ya. Bence ortaklıklar yapmalıyız yeteneği yönetirken. Yani baktığımız zaman tabii ki iş etiği, kuralları ve bununla ilgili kodlar çerçevesinde değerlendirmeler yapılarak ve rakip olmayan firmaların birbiriyle yetenek swaplarının yaptığı, iş ortaklıklarının kurulduğu, farklı platformlarda aslında çalışan becerilerini ortak havuzlardan geliştirdiğimiz, birbirimizle yeteneği paylaştığımız, dolayısıyla bir firmada olmayan belki bir uygulamanın bir başka firmadan edinilip tekrardan bunları geliştirildiği, yeteneği ortak havuzdan paylaştığımız dünyalara doğru hareket ediyoruz artık.
Hı hı.
Dolayısıyla da hani dediğim gibi hem rekabetin hem iş etiğinin bize izin verdiği ölçüde bunları hayata geçirebilirsek mesela bu kriz hepimizin krizi olduğu için çözümlerimizi de ortak platformlarda buluştururuz diye düşünüyoruz.
Valla çok güzel bir yaklaşım. Emin olun, dünyayı bugüne işbirliği getirdi. Bugünden sonra da hayatta kalacaksa insanlık işbirliğiyle kalacak. Bu da onu gösteriyor. Şartları dikkatli olmalı tabii ki. O etik dediğiniz şey çok kıymetli ama onun dışında neden olmasın, müthiş iyi bir proje. Evet, teşekkür ediyoruz Başak Hanım.
Rica ederim.
Müthiş müthiş bir sohbet oldu. İnsan Kaynakları Direktörü Unilever'in Sayın Başak Erzi ile birlikteydik. Aslına bakarsanız ne kadar çok çalışanı dinlersen, onların gelişimine ne kadar çok fırsat sağlarsan hayat senin için o kadar güzel olur temalı <laughs> konuşmasını yaptı. Tekrar çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok memnun oldum sizinle olduğum için. Sağ olun.